Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. sekiz Ağustos Pazar İstanbul yarışlarıyla beraberiz. Bülten puanlarımız hazır. Hemen ilk ayaktan başlamak istiyorum. İlk ayak bülten puanlarımıza baktığımızda bütün safkanların geliri olduğunu gösteriyor bize. İlk ayağa dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Sürpriz bir isim çıkabilir ilk ayaktan. Sürpriz hanesine yazılabilecek bir safkan belirlebilir. Dikkat etmekte fayda var ilk ayağa. Ben direkt hepsi olarak önerdim arkadaşlar. Sizin az atlı tuttuğunuz safkan varsa geçebilirsiniz. Ben de nacizane aynı şekilde kendi kuponumu gerçekleştirirken hepsi olarak değerlendireceğim. İlk ayağı bilginiz olsun. Dikkat diyoruz. Gün ikinci ayağına geçiyoruz. Bir numaralı Nakış. İyi bir tay. Kazanması gereken bir tay arkadaşlar. Varsa tuttuğunuz safkan yanına ekleyebilirsiniz. Günün üçüncü ayağı iki, dört, beş, yedi olarak açıklayacağız. Günün üçüncü ayağı iki, dört, beş, yedi bu dört safkana şans verdik. Günün beşinci ayağına geldiğimizde beş numaralı Akgün'ü sizlere banko olarak veriyorum arkadaşlar. Gelir potada burunla boyunla kaybeder. Kazanabilir. Kazanma ihtimali yüksek bir safkan, gruptan ayrılmış. Bülten puanımız tek olarak önerdi. İkili bahislerde, diğer bahis oyunlarında değerlendiriniz. Bu beş numaralı Akgün'ü ben de kendi kuponuma tek olarak işaretleyeceğim. Baktığımızda A G F üçüncü dördüncü at şeklinde sürpriz niteliğinde bir safkan arkadaşlar. Günün dördüncü ayağı beş numaralı Akgün'ü yalnız bırakıyoruz. Günün beşinci ayağına geldiğimizde iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde bu altı safkanı sizlere önereceğim. Günün beşinci ayağı iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Günün son ayağına geldiğimizde bir numaralı Uçan Abla dikkat, sürpriz bir isim. Koşunun sürprizini getirebilir. Rakip hanesine dört numaralı Bukefalus. Bukefalus'a baktığımızda zayıf favorilerden, A G F'nin zayıf favorilerinden arkadaşlar bu iki safkanı önereceğim. Son ayak bir numaralı Uçan Abla, dört numaralı Bukefalus şeklinde ikili bahislerde, diğer bahis oyunlarında değerlendirebilirsiniz. Baktığımızda tutarlara altılı otuz sekiz lira gibi bir miktara ulaşıyor. Beşli ganyan üç lira arkadaşlar, dörtlü ganyan yedi lira, üçlü ganyan ise üç lira şeklinde tutarlarımız var. Günün dördüncü ayağı beş numaralı Akgün sürpriz sayılabilecek bir safkan tek olarak öneriyoruz sizlere. Günün son ayağı bir numaralı Uçan Abla ve dört numaralı Bukefalus şeklinde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tahminlerimiz bugün bu şekilde. Şimdiden herkese bol şanslar.